Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte banyo seti hazırlıyoruz. Banyo seti e, içeriğimiz bir otuz santim yuvarlak, elliye yetmiş santim oval paspas ve üç tane sepetten oluşan bir e, banyo seti hazırlayacağız. Bu set için şu anda ne kadar ip kullanacağımı bilmiyorum. Penye ip kullanıyorum. Bittiğinde size yazacağım kaç tane ip kullandığımızı. sekiz milim tığ kullanıyorum ve penye ip kullanıyorum. Orta kalınlıkta iplerim. Ben iplerimi Mokayarn'dan alıyorum. Sizler de Mokayarn'dan tercih edebilirsiniz. Mokayarn'ın ipleri bakın büyük ve gramajı fazladır. Ben Mokayarn iplerine göre adet veriyorum. Diğer iplerde verdiğim adetler değişebilir. Şimdi sihirli halka ile başlıyoruz. Bu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. on iki adet ikili trabzan yapacağız. on iki adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sihirli halkamın ipini çekiyorum ve sıkıştırıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin tepesinden giriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Beni sıkı takip edenler zaten bu detayları artık biliyorlar. üç zincir çektim. İpi üzerine aldım. E, şu noktaya yine batıyorum ve burada bir çift oluşturmuş oluyoruz. Bu sırada çift olarak devam ediyoruz. Yani bu sırada çift yapacağız. Evet, bu sırayı tamamladım. bir, iki, üçüncü sıranın tepesinden girip kaydırmamı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve bakın bu noktaya değil, hemen yanına yine çift batıyorum. Bu sefer ne yapmış olduk? Bir tek bir çiftimiz olmuş oldu. Bu sırada bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Bakın, bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu sırayı da bir tek bir çift olarak tamamlayacağız. Evet, sıramızın sonuna geldik. bir, iki, üçüncü zincirin tepesinden girdim. Kaydırmamı yaptım. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa battım. Şimdi bu sırada da iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. iki tek bir çift.
Evet, sıra sonuna geldik. bir, iki, üçüncü zincirden girdim. Yine kaydırmamı yaptım. Şimdi burada kafes yapacağız. Kafesi nasıl yapıyorduk? bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorduk. İpi üzerine alıyorduk. Bir boşluk, ikinciye ikili trabzan. Buradaki şey üç tanesi trabzan yerine geçecek. iki tanesi de zincir. iki zincir çekiyorum. Bir boşluk, ikinciye batıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir boşluk, ikinciye batıyorum. iki zincir, bir boşluk, ikinciye batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, iki zincirimi çektim. Bakın bir, iki, üçüncü zincirden girdim. Kaydırmamı yaptım. Yine üç zincir ipi üzerine aldım. Aradaki boşluğa iki tane dolduruyorum. İkili trabzan ve bu trabzanın tepesine bir tane. Bu araya iki tane, bu trabzanın tepesine bir tane. Bu sırayı bu şekilde boşluğa iki tane, trabzanın tepesine bir tane olacak şekilde tüm sırayı devam ediyorum. Evet, sırayı tamamladık. Yine aynı işlem. Bütün sıra bitişlerinde aynı işlemi yapıyorum. Yine üç zincirimden başlıyorum. Şimdi arkadaşlar arttırma bundan sonra nasıl yapacağız? Şimdi şurada bakın iki tek bir çift yapmıştık. Burayı üç tek bir çift düşünüyorum. Burayı dört tek bir çift düşünüyorum. Yani burası da beş tek bir çift olarak yaparsak e, sistem şaşmadan devam edecektir. Şimdi üçüncüyü yapıyorum, dördüncüyü, beşinci tekimi yaptım. Bakın beş tek yaptım. Bir de şimdi buraya çift yapıyorum. Bu sırada beş tek bir çift olarak devam ediyorum. Yani sizin de yapmanız gereken bu. Kendi başınıza ördüğünüzde yapacağınız şey burada iki idi, üç, dört, beş. beş tek bir çift olarak devam ediyoruz. Evet, yine sıra sonuna geldik. Aynı işlem her sırada devam ediyor. Üçüncüye battım. Kaydırmamı yaptım. Şimdi yine bir, iki, üç ile başlıyoruz. üç zincir. Burada da altı tek bir çift yapacağız. Yani şuraya geldiğimizde üç, dört, beş, altı tek, bu çifte geldiğimizde çiftin üstüne çift yaparak altı tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayacağız. Hemen yapıyorum.
beş, altı ve şimdi bir tane çift yapıyorum. altı tek bir çift olarak bu sırayı da tamam. Evet, penye iplerde biliyorsunuz düğüm çok oluyor. E, Mokayarn'da özellikle daha az. Bunu da belirteyim ama bazen çok olduğu oluyor veya çıkıyor mutlaka penye iplerde. E, penye iplerdeki bu düğümü birlikte örmüyoruz arkadaşlar. Yani düğümle devam etmiyoruz çünkü açılır e, ve kötü bir görüntüsü olur. Ne yapıyoruz? Normal bir dikiş iğnesi ve aynı renkte ip ile bu iki ucunu birleştiriyoruz penye ipin ve bunu dikiyoruz. Bunu diktiğimiz zaman hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Görüntüsü de örgüsü de gayet güzel olacaktır düğüm olmadığı için. Bu şekilde böyle sık teyel olarak dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikiyoruz ve yine örmeye devam ediyoruz. Evet, sırayı tamamladım. Yine üç zincirle başlıyorum. Burada da altı idi. Şimdi yedi tek bir çift olarak bu sırayı da tamamlayacağım. yedi tek, çiftin üzerine zaten geldiğimde yedi tek olmuş olacak. yedi tek bir çift olarak bu sırayı tamamlıyoruz.